Sağlık Bakanlığı tarafından oluşturulan ve Covid-19 aşısı ile ilgili her türlü detayın yer aldığı Covid-19 Aşısı Bilgilendirme Platformu sayfasında aşılama sonrasında herhangi bir yan etki gözlemlenmesi halinde nasıl bir yol izleneceği anlatıldı. Aşı sonrasında sık olarak karşılaşılabilecek durumlar ve bu hafif durumlara yönelik destekleyici yaklaşımlara ilişkin şunlar kaydedildi. Aşı uygulanan bölgede ağrı, şişlik, kızarıklık olması durumunda aşı uygulanan kolunuza yüksekte olacak şekilde pozisyon veriniz ve soğuk uygulama yapınız. Parasetamol içeren ağrı kesiciler de kullanılabilir. Yorgunluk halinde ise istirahat ediniz, yeterli sıvı aldığınızdan emin olunuz. Hafif ateş ve titreme olduğunda istirahat ediniz, yeterli sıvı aldığınızdan emin olunuz. Kas ve eklem ağrısı hissettiğinizde ise istirahat ediniz. Yeterli sıvı aldığınızdan emin olunuz. Parasetamol içeren ağrı kesiciler kullanabilirsiniz. Kusma ve ishal durumunda ise bol sıvı takviyesi yapabilirsiniz. Beslenmenizi ishal diyetine uygun olarak düzenleyebilirsiniz. Ayrıca Sağlık Bakanlığı'nın uyarısında Covid-19 aşısı uygulamasından sonra bunların dışında aşıyla ilişkili olabileceği düşünülen bir rahatsızlık hissedilmesi durumunda en yakın sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır denildi.